Kendine bir iyilik yap. Ve seni hiç olarak gören birini her şeyin yapma. Çünkü ne kadar kıymet verirsen o kadar azalır değerin. O kadar kaybedersin. Hak ettiğinden fazlasını verirsen kıymete biner. En kötüsü de ne biliyor musun? O kadar çok kıymet verirsen o kadar erken gider. Bu yüzden en çok kendine güven. Kendini sev. Kendini önemse. Ve sırf seviyorsun diye birinin seni incitmesine asla izin verme. Çok seviyorsun diye birini seni incitmesine asla izin verme. Verme.